Kırılma anına hoş geldiniz değerli izleyenler. Süper Lig'deki gelişmeleri kırılma anında Semih Sezerli hocamla değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu programdaki konumuz, gündemimiz Göztepe olacak. Stoilov yönetiminde müthiş bir sezon geçiriyor Göztepe. on dokuz maçta aldığı on galibiyetle otuz dört puanla şu anda Göztepe dördüncü sırada yer alıyor. Bileği bükülmüyor. Semih Sezerli hocam hoş geldin. Göztepe aslında yeni bir yapılanma, yeni bir sistem, çok alışık olmadığımız bir durum. Ee, ve oldukça başarılı gidiyorlar. İç sahada lider, en fazla puan toplayan takım namağlup. Göztepe'yi nasıl anlatırsın? Stoilov neler yapıyor da durdurulamıyor?
Evet, kırılma anına sen de hoş geldin. Seni aramızda gördüğümüz için çok mutluyuz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Özlemişim hocam.
Bu güzel Göztepe yayınında, Göz Göz yayınında katkı vereceğin için teşekkür ederim.
Hemen başlayalım.
Açalım bence.
Ee, grafiklerimizle rica edelim. İlk grafiğimiz az sonra gelecek. Stanimir Stoilov diyoruz hocam. elli yedi yaşında Bulgar ekolünden geliyor. Bulgar teknik adam. Tercih ettiği diziliş üç beş iki, yan diziliş beş üç iki. Bunu sen biraz daha iyi açarsın herhalde. Yani top bizdeyken üç beş iki, top rakipteyken beş üç iki gibi mi?
Gibi gözüküyor. Şimdi Stanimir Stoilov, Bulgar futbolunun Stojkovic'ten sonra sunduğu en büyük, en özel oyunculardan birisiydi doksanlar döneminde ve doksanlarda Fenerbahçe'de forma giymiş bir futbolcudur. Şimdi Bulgar ekolü dediğimiz aslında biraz Yugoslav futboludur eski dönemlere baktığımızda ve orada meşhur bir e, söz vardır. Yugoslav faulü diye.
Evet.
Aslında o Yugoslav faulü dediğimiz bir düşüncedir. Hı hı. Bir mantıktır, bir e, oyun sistemidir. O Yugoslav e, faulünün devamında üçlü gibi gözüken üçlüden bozma beşli oyunu güncel haliyle biraz modernize etmiş şekilde Stoilov e, Türkiye'de bizlere sunuyor ve armağan ediyor diyebiliriz. Alt ligden geldi. Yani Göztepe'yi Süper Lig'e çıkartan hoca ve devam ediyor.
Bir alt ligden Süper Lig'e çıkardı.
Bu da aslında Göztepe projesinin ne kadar sağlıklı ilerlediğini de bize göstergesidir.
Ee, hocam ben demeçlerini de çok beğeniyorum. Katılıyor musun bilmiyorum. Maçtan sonraki konuşmaları tam böyle hoca diyorsun yani. Teknik adam e, demeçleri var. Mesela işte Romulo değil mi? Ne kadar parladı. Birazdan gireceksin muhtemelen. E, bir transfer yapacağız ama Miami'den Messi gelmeyecek diyor. Gelişime aç. E, bir oyuncu bakıyoruz diyor mesela. Bu tarz ifadeleri benim çok hoşuma gidiyor.
Şimdi şöyle bir kere çok disiplinli, net, esnekliğe de sahip olan bir teknik adam. Çok hakem hatalarına da maruz kaldı Göztepe Hı hı. takımı. Bunu da söylemek lazım. Ona rağmen, bak rağmen diyorum, teknik tarafta kalan, hakem kararlarına pek girmeyen, yani saha içinde kendi kontrol edebileceği detaylar üzerinden yürüyen bir e, Stoilovic var ki belki de sezon sonunda Fair Play ödülüne aday olabilir. Çok ekstra e, dipnotlar var onunla alakalı.
Doğru. Peki geçelim. E, Stoilov'un kariyeri gelecek.
Bulgaristan U on altı ile başladı. Litex, Bulgaristan, Botev Plovdiv, Astana, Kazakistan milli takımı, Levski Sofya, Göztepe. Şimdi e, Bulgaristan milli takımı tabii ki kıymetli. Astana Avrupa'da her zaman oynayan bir takım ama genel anlamda baktığımızda e, Türkiye'de ne yazık ki böyle çok şekilci e, yorumlar da yapıldığı için belki de Stoilov ilk geldiğinde e, şunlar konuşulmuştu mesela, sen daha iyi bilirsin. Ya yabancı geliyor, işte Levski Sofya'nın hocası, onlarca Türk daha iyi hoca var, bizler burada görev hazırız gibi ifadeler olmuştu.
Tabii şimdi kendi kademelerine göre Liverpool, Ajax falan buna bakmıyor. <laughs> Ama biz nedense hep şekil istiyoruz.
Evet.
Stoilovic geldiğinde ya işte o var ya Hasan Şaş'ın meşhur Hacı'ya öyle yapınca alkış bize A U. Stoilovic gelince olmuyormuş işte doğru proje içerisinde. Şimdi bakalım Bulgaristan U on altı diyoruz. Bu önemlidir. Yani U on altıdan bir başlangıç var. Hı hı. Astana dönemi önemli. O meşhur Avrupa'da ya bu Astana diye bir takım var diye konuşuyorduk ya. Hı hı. İşte bundan birkaç yıl önce işte o Astana'nın teknik direktörü Stoilovic'tir.
Stoilov'du.
Yani bir tecrübesi var. E, Kazakistan milli takımını da çalıştırmış olması önemli.
Hocam Bulgar olunca otomatik sonuna ekliyorsun Stoilov, tekrar şey yapayım, uyarayım seni.
Tabii. Tabii Stoilov.
Stoilovic dedin ya.
Evet, tabii. Evet, Stoilov, Stoilov.
<laughs>
Devam edebiliriz istiyorsan.
Devam. Göztepe, Levski Sofya, Kazakistan milli takımı da kıymetlidir değil mi hocam? Demek ki burada ülke futboluna bir şey kattığı iç, düşünüldüğü için mesela Astana'dan Kazakistan'a geçilmiş.
Ya tabii ki de önemli. Ya bir milli takımı çalıştırmak formülü farklıdır. Paket turnuvalara hazırlanırsın. Ee, kulüp takımı çalıştırdığında uzun maraton bir lig statüsü üzerinden gidersin. İkisinin de formülü farklıdır.
Geçelim bir sonraki istatistiğe. Benim de birkaç notum var Göztepe ile ilgili. Sana da soracağım hocam. Şimdi topla oynama yüzde kırk bir nokta yedi ile ligin en az topla oynayan takımlarından biri olduğunu görüyoruz Göztepe'nin. Başarılı top sürme yine az, isabetli ortada ikinci, yani kanat takımlarında burada etkili olduğunu herhalde düşünebiliriz. Maç başına top kazanmada lig lideri, maç başına pas arası, bu benim de dikkatimi çekti. Ne anlatır sana sorayım. Ee, birinci sırada penaltısız gol beklentisi üç, e, karşılaşılan gol beklentisi de on beş, yani rakibine e, az gol beklentisi verdiğini mi söylüyoruz?
Evet, ligin en az gol beklentisi veren takımlardan biri.
Bununla beraber e, maç başına pas arasını ben de almıştım. Bir de benim kendi notumdan sana soracak, sormak için hazırladığım. E, maç başına toplam şutta Galatasaray ve Fenerbahçe'nin ardından üçüncü isabetli şutta da aynı şekilde üçüncü sırada yer alıyor Göztepe. Yani şut denemesi noktasında da aslında oldukça iyi noktadalar. Bunu da görebiliyoruz. E, atılan golde de ligin üçüncüsü zaten. Bunu da yazdık.
Evet, şimdi ez, söylediklerin kıymetli, ezberimizde var. Biz diyoruz ya oyunu tanımlayan istatistikler. Yani Göztepe takımının oyun formülünü anlatmak için bu istatistikler çok kıymetlidir. Onun dışında burada yedi tane veri var, istatistiksel veri var. on beş tane de alırdık ama anlam ifade etmiyor.
Evet.
Şimdi şöyle gideceğiz. Toplu oynamada on sekizinci. Bak bir. Ligin en az toplu oynayan iki takımından bir tanesi.
Biri.
Bodrum Spor'la beraber. Şimdi bu bir formüldür. Bize bir anahtar veriyor.
Bu oyun yapısını gösterir aslında değil mi?
İki.
Başarıya giden.
Evet. Yani oyun formülü bu Göztepe'nin. İki. Başarılı top sürmede ligin on sekizincisi. Hı hı. Yani topla az oynuyor. Ligin en az oynayanlarından bir tanesi ve dribbling'i pek kullanmıyor. Ama şimdi giriyoruz Göztepe nasıl gidiyor?
İsabetli ortada ikinci. Yani Göztepe ortacı bir takım.
Çok iyi. Hı hı.
Dışarıdan içeriye fırlatan bir takım. Üç, maç başına top kazanımı ve maç başına pas arası senin de dediklerin.
Evet.
Şimdi burada, buradan itibaren sevgili Berke Kosova savunma parametresi devreye giriyor.
Evet, doğru.
Maç başına top kazanmada ligin birincisi. Maç başına pas arası, yani alanı savunurken diye bakarım ben e, pas arasına.
Tabii.
Birinci, ikili mücadele kazanma, hava topu, birebir mücadele, buralarda yazmayan savunma parametrelerinin tamamında birinci olan bir Göztepe var.
Hı hı.
E, bu da aslında gözle de gördüğümüzde göz gözü savunma parametrelerinde ne kadar ön plana çıktığını gösteriyor ve penaltısız gol beklentisi benim için daha önemlidir benim nazarımda. Fenerbahçe ve Galatasaray'dan sonra gelen üçüncü takım.
Ki gol sayısında da aynı şekilde olduğunu görüyoruz.
Evet, yani senin söylediğin şutu var, şutunun isabeti var ama gol bek penaltısız gol beklentisine de yansıyor ligin ilk üçünde ve burası da aslında savunma parametresi. Yani Stoilov'un o e, Yugoslav faulünün modernize edilmiş oyununda, hı hı. savunma parametrelerinde çıkan eşleşmede karşılaşılan gol beklentisinde on beşinci sırada. on dördüncü sırada kim var bilmek ister misin?
Kim var?
Galatasaray.
Galatasaray.
Yani ligin en az gol beklentisi, rakiplerine en az gol beklentisi veren takımlarından birisi. Ee, ilk başta Fenerbahçe, Samsunspor geliyor, arkadan Göztepe geliyor, Göztepe'den sonra Galatasaray geliyor. O yüzden Göztepe'nin e, rakiplerine mümkün olduğunca az gol beklentisi verdiğini de rahatlıkla söyleyebiliriz.
Ve bunu da e, rakipleri aşağı yukarı genel ortalamada yüzde elli sekizlerle topla oynamalarına rağmen gol beklentisi vermediğini görüyoruz. Bu da kıymetli herhalde.
Evet, ligi, ligin en az e, topa sahip olan ikinci takımı olmasına rağmen.
Bu şekilde yine buna rağmen müthiş bir üretim olduğunu da görüyoruz. Tabii iki kanat bek mi burada kıymetli? Geçelim mi? Onların kıymeti mi ortaya çıkıyor hocam?
Geçelim, geçelim. Tabii ki.
Nasıl anlatacağız? Şimdi Calma ee, oldukça önemli bir oyuncu. Savunma hattını zaten konuşuyoruz. Lis yine çok iyi transfer. Ee, Nielsen sağda işte iki kanat bek. Tjanic'i koyduk buraya. Victor Hugo dedik altına. Ee, onunla beraber tabii ki e, benim yine çok beğendiğim parantez içinde yazan Matsuki. Seninle de konuşmuştuk hatta Tokyo'dan transfer edilen bir oyuncu. Ee, ve Romulo tabii kuşkusuz.
Şimdi şöyle bakalım, bu takım pas ağırlıklı oynayan bir takım değil.
Evet.
Biraz daha geride karşılayan bir takım Göztepe. Hı hı. Üçlü gibi gözüken, üçlüden bozma aslında Jalma ve Nielsen'le, hatta parantez içinde Ogün ve İsmail dedik. Çünkü zaman zaman rotasyonda İsmail Köybaşı ve Ogün de oynuyor.
İsmail Köybaşı da bir burada bir figür oldu hocam Göztepe'de bu arada, onu söyleyelim.
Oldu. Göztepe için baskın karakterli bir e, figür, dediğin gibi ikonik bir karakter haline geldi.
Evet. Evet, ikonik bir karakter oldu.
Üçlüden bozma beşli ama modernize edilmiş hali, sıkmadan, oyunu çirkinleştirmeden pozitif oynayan bir Göztepe takımı var. Bir, Stoilov'un takımı tuzak kurar.
Hemen bitirir, hızlı hücum geçişlerini tercih eder. Merkezde çok oyalanmaz. Kenardan, yani Jalma'yla, yani Nielsen'le beraber kenardan içeriye fırlatılan toplarla pozisyon bulur hı hı. diyebiliriz rahatlıkla. Burada Taha'nın son haftalarda bir sakatlığı var, o yüzden parantez içine yazdık. Taha da Türk futbolunun bence önümüzdeki on yılına milli takımlar bazında da kesinlikle damga vuracak bir savunma oyuncusudur.
Hizmet edecek bir isim diyor.
Onun da gelişimi kime borçlu? Kesinlikle Stoilov'a borçlu olduğunu söyleyebiliriz.
Stoilov.
Hepsine oyuncu oyuncu da gireceğiz ama burada Deniz diye bir oyuncu var. iki bin dört doğumlu. Bu da Göztepe'nin transfer projesinden gelen, kimsenin düşünmediği oyuncuyu aldı, kullandı. Miroshi stoperdi. Stoperden bozma e, merkez orta saha, defansif orta saha yarattı. Romulo iki bin iki doğumlu. Kimsenin bilmediği transfer edilen oyuncuyu doğru kullandı. Sezon başı ya bu olmaz dedikleri Tijanic'i oynar hale getir, getirdi. Ya otuz sekiz yaşında Nielsen'den katkı alamazsın dedikleri Nielsen'den e, e, bek opsiyonu katkısı aldı.
Tianic de bence çok kıymetli oyuncu hocam. Epeydir Göztepe'de zaten o da. Ama benim beğendiğim isimlerden biri.
Ya kıvrak bir oyuncu, pas kalitesi yüksek, merkezde kazanımı da var aslında ama sezon başı gitsin diyorlardı Tijanic için.
Kıvrak. Şut. Tabii tabii evet evet.
Yani oyunculara teker teker dokunuş da var ama by disiplin diyoruz. Japonya milli takımının hocası gibi Stoilov'un da bence çok ciddi anlamda oyuna bağlılığı var.
Şunu sorarak o zaman son grafiğimize geçelim hocam. Burada şöyle bir ifadesi olmuştu Göztepe e, Danimarkalı sahiplerinden birinin, e, başkanının. Biz oyun seçtik, ona göre hoca getirdik. Yani aman bu hoca olsun, bir hoca olsun da sonrasına bakarız gibi değil.
Bravo.
E, bizim aklımızda bir şablon, bir plan vardı. Onun için Stoilov'u seçtik dedi. Bu kadro yapılırken de herhalde çok buna uygun hareket edilmiş değil mi? Ya başarının sırrı biraz bu olmuyor mu sence?
Kesinlikle ve şimdi
Sistem, disiplin, düzen.
bir şablon belirliyorsun, şablona uygun teknik adam getiriyorsun ve oyuncu grubunu hazırlıyorsun. Ama bu bu sezon kurulmuş bir oyuncu grubu ve teknik adam değil. Geçtiğimiz sezon aynı teknik adam, benzer oyuncu grubuyla bir üst lige çıkan e, Göztepe var ve aynı şekilde devam eden Göztepe var.
Tabii.
Şimdi Bodrum Spor Projesi'ni övüyorduk ama orada mesela teknik adam değişti.
Erken değişti hatta bana sorarsın.
Er, çok erken değişti ve çok bir işe yaramadı.
İyi de pozitif de bir oyunu vardı bu arada.
Ama demek ki alt ligden çıktığın hocayla tekrardan üst ligde devam edebiliyorsun ve üst ligde, Süper Lig'de devam ederken ligin en üst sıralarında yarışabiliyorsun. Az topla oynuyorsun, pas alışkanlığın düşük, savunma parametrelerinde ön plana çıkıyorsun, oyunu çirkinleştirmiyorsun. Kenardan fırlatıyorsun, merkezi bypass ediyorsun. İleride iki tane özel oyuncundan da yüzde yüz gol katkısı alıp fişi çekiyorsun.
Ee, son olarak şunu söyleyeyim hocam. Bir futbol adamı olarak Göztepe'nin bu sistem, bu düzen, bu ekonomik yapı e, ekonomik olarak da güçlenecektir. Burada gelir edeceği çok fazla oyuncu da var. Uzun vadede Türkiye Ligi şampiyonluğu ya da Avrupa'da böyle eski Göztepe gibi adından söz ettirme ihtimali var gibi gözüküyor, değil mi?
Şimdi bu düzen ve bu projenin devamında zaten iş Avrupa'ya ve Türkiye Ligi'nde de başarıya gidiyor gibi gözüküyor.
Gidecek.
Zaten Göztepe Kulübü'nün tarihinde, genetiğinde bu vardır.
Var.
Hani yaptık, gene yapabiliriz diyorlar ki haklılar da. Doğru proje var, sadık ve aidiyet gösteriyorlar projelerine.
Peki Mehmet Koç'tan şöyle arkamıza rica edeyim. Biraz da sesi de açmasını rica edeceğim. Herhalde sıradaki grafiğimiz.
Bir istatistiğimiz daha vardı. Son öne çıkan oyuncular.
Bir tane daha var, doğru, pardon. O da gelsin ondan sonra. Öne plan, ön plana çıkan oyuncular Deniz, Juan, Heliton, Tijanic ve Cardozo demişsin hocam.
Evet, şimdi şuradan başlayalım bence. En çok konuşulan oyuncu nerede? Göremiyoruz. Romulo. Romulo. Heh.
Evet, şurada.
Romulo. Evet, burada.
Evet.
Cardoso Romulo. Şimdi iki bin iki doğumlu. Paranaense'den geldi ve hiç bilinen bir oyuncu değildi. Geldikten sonra Romulo ile alakalı nasıl bir gelişme oldu? Stoilov onu oyunun içine kurguladı ve şu an Türkiye'de aranan santrafor tipinde bir numara.
Bir numara şu anda, ben sana söyleyeyim.
Kimdir bu Romulo? Ee, takımın finishing kabiliyeti olan baskın karakterli oyuncusudur. İki, Deniz. Bildiğim kadarıyla bunu Nijerya'dan buldular. Hı hı. Göztepe'nin bak scouting projesidir.
Tabii.
Aynı teknik adam scouting'i gibi. iki bin dört doğumlu Deniz geldi. Takımın merkezi, çapası, kazananı, ikili mücadele kazandıktan sonra rakip yarı sahada da en fazla pas isabeti yapan birinci oyuncusu.
Deniz de şey gibi olur mu hocam? Gerçi onu da daha şeyden bulmuşlardı. Daha e, tahmin edilemez bir transferdi. Malatya getirmişti. Şimdi Fransa'da devam ediyor kariyerine. Adını unuttum.
Anladım.
Endayi Şimiye miydi? Evet.
Endayashimi olay, evet.
O da mesela çok genç yaşta geldi. Asgari ücrette falan oynuyor diyorlardı Malatya'ya. Başakşehir şimdi Avrupa oldu.
İşte iki bin dört doğumlu bir oyuncu.
O da genç, büyük potansiyel.
Bunu yetiştirecek bir tane teknik adam var. Bence olur. Buraya bakıyoruz. Hellington e, bildiğim kadarıyla Bulgar Ligi'nden getirdi. Şu an ligde en aranan stoperlerden birisi haline geldi. Savunmanın dinamizmi, e, hava toplarında, ikili mücadelelerde üstünlük kuruyor. Zaman zaman uzun top atma becerisi var ve geriden çıkartan oyuncu. Juan ve Tijanić'te baktığımızda Juan tam bir destek santrafor, destek kuvvet. Aslında Romulo'ya o anlatılan pozisyonları yaratan oyuncu, oyun konforu Juan'dır.
Hı hı.
Tijanić de üçüncü bilinen zaten bir oyuncu ama burada da Tijanic'i üçüncü bölgede oyunu kuran diyebiliriz.
O da eskiden beri Göztepe'de. Bu yapıda kalmayı başardı ama mesela hocam. Yeni yapılanmanın içinde kendisine önemli bir yer buldu yani işte. O da kıymetli.
Kıymetli. Ben orada gene Stoilov'a bağlıyorum Tijanic'in gelişimini ve burada kalıcı olmasını.
Evet. Peki son bölüme geçiyoruz. Şimdi ben küçük bir teşekkür de etmek lazım aslında. Türkiye'de çünkü özellikle birçok stadyumun boş olduğu, izlemenin çok keyifli olmadığı bir dönemden geçiyoruz maalesef. Birkaç Anadolu takımı dışında tabii ki onları ayırmak lazım ama Bence hocam en kıymetli istatistiklerden birini şimdi söyleyeceğim. İç sahada Göztepe on maç dokuz galibiyet bir beraberlikte Süper Lig'de iç sahada en fazla puan toplayan takım. Namağlup. Ee, özellikle Medcezir performansı Göztepe taraftarının şöyle şeyler söyleniyor. Aileler işte erkenden kaçırmamak için e, o Medcezir'e aslında gitmeye başladılar artık. Tüm Türkiye'de herkes ya ben bunu kıskanıyorum diye paylaşmaya başladılar. Sadece Medcezir değil, muhteşem bir tribün atmosferi, muhteşem bir destek var Göztepe'ye. Bu desteğin sonucunda da hocam on maçta dokuz galibiyet geliyor. Hakikaten özlediğimiz, çok da mutlu eden görüntüler. Sesi de verdi yönetmenim. Sen de onunla beraber iç sahada on maçta dokuz galibiyeti yorumla istersin.
Sevgili yönetmenimiz Mehmet Koç'a da teşekkür etmek lazım. Aslında bu sadece bir görsel şölen değildir. Şimdi bir tane oyun sisteminiz var değil mi? Kafanızda bir düşünce var, şablon var, şablona uygun. Teknik adam götürüyorsunuz, şablona uygun. Oyuncu grubunu hazırlıyorsunuz ama elinizde hazır bir grup var.
Kültür var.
Kültür var. Yani şablona uygun tribün grubu var. Bu çok önemli. Oynamak istediğiniz futbola o gösterdiğimiz bütün istatistikler, veriler, savunma parametreleri, hücumdaki geçişler, kenardan fırlatılan toplar diye uzun uzun anlatıyoruz ya.
Hı hı.
İşte onu tamamlayıcı bir ekip var yukarıda. Bu çok önemli. Hani ne kadar verileriniz, sistematiğiniz, oyun şablonunuz iyi olursa olsun arkanızda bir destekçi yoksa sürdürebilirliğiniz biraz düşer.
Kesinlikle.
O yüzden Göztepe taraftarı takımın en yüksek verisidir diyebilirim.
En yüksek veri Göztepe taraftarıdır diyorsun.
En yüksek.
Göz göz diyorsun. Ee, evet, Göztepe'yi konuştuk kırılma anında. Semih Sezerli hocam detaylarıyla anlattı. Normalde haftalık performansları konuşuyoruz ama Göztepe'nin bu sezonki Süper Lig'in yükselen yıldızlarından biri olması e, ve performansıyla Stoilov neleri nasıl başardı sizlere aktarmaya çalıştık. Başka bir programda görüşünceye dek hoşçakalın.